Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size silikon bebek açacağız. Buradaki her şeyi tanıtacağım. Çantasının içindekileri de tanıtacağım arkadaşlar. Sonra ise silikon bebeğimizi açacağız. Burada silikon bebeğimiz var. Burada bir adet benim yastığımdan var. Ben kullanıyorum burada. Burada bebeğimin uyku yatağı için bebeği var. Altta yastık var. Burada bebeğimin yatağı. Şimdi size çantanın içindeki olanları göstereceğim arkadaşlar. Uğur böcekli Miraculous ay düşürdüm arkadaşlar. Miraculous çantasının içindekileri tanıtacağım. Bu da bebeğimin çantası arkadaşlar, bu şekilde. Açalım. Burada açma yeri var. İlk olarak bizi bir tane tavşan karşılıyor arkadaşlar, bu şekilde pembe. Pembe renkte bir tavşan. Uyku oyuncağı için uygun arkadaşlar. Burada bebeğimin emziği var. Böyle burada da zinciri var. Görüyor musunuz? Evet. Sonra burada kafasına geçirilebilir. Buradan geçiriliyor. Sonra da çok güzel şık oluyor. Bütün kıyafetleri size giydirip göstereceğim arkadaşlar. Burada biberonu var. Yiyebilir buradan yiyeceklerini. İçinde de maması var. Burada uyku tulumu var arkadaşlar. Ayıcıklı. Gerçek ayıcığı. Yani bu gerçek kıyafeti. Arkadaşlar ben bunu denemeye çalıştım. Sonra da aynı şu dediğim size bunu demiştim ya. Aynı bu da onun gibiydi. Ama bu oluyor, bu olmuyor maalesef. O yüzden bunu dışlayacağım. Evet arkadaşlar. Burada turuncu bir tavşan var. Bu da oyun oynamak için uygun arkadaşlar. Burada dişini kaşımak için yeni diş çıkardığında dişini kaşıyor arkadaşlar. Bunu da Fatma'dan öğrendim, kardeşimden. Burada kırmızı topu var. Bunu çok da detaylı anlatmayacağım çünkü kırmızı top sadece. Burada yeleği var, bornozu var. Ben bunu en çok yelek olarak kullanıyorum. Bornoz olarak değil. Arkadaşlar böyle videolar gelecek bu arada. Bebeğimi banyo yaptırıyorum diye bir video gelmeyecek maalesef. Aslında gelebilir de bir kabın içine koyarım bebeğimi. Sonra da size yollarım YouTube'a. Böyle bir yeleği ya da bornozu.
Burada iki adet çorabı var. Ben böyle yaptım. Geri katlayalım. Tamam, yaptık. Tam da olmadı ama olsun. Burada yine bir tane tulumu var pembeli. Aynı az önceki anlattığım ayıcıklı gibi. Evet arkadaşlar, bitti. Bitti, gerçekten de bitti yani. Dipsiz. Şunu size gösterdim. Maalesef bu olmuyor. Bunu dışlıyorum. Bunu göstermeyeceğim. Ne yapabilirim aslında bir bakayım arkadaşlar. Üstüne giydirilmek için bir tane elbise olabilir aslında. Güzel olur. Bir için bu çantanın içinden çıkanları göstereceğim size arkadaşlar. Bir tane böyle elbisesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bence iyi. Şimdi bunların hepsini çantaya dolduracağım arkadaşlar. Hızlandırıyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Sonra bebeğimizi açacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Bitirdim. Silikon bebeğimizi açmaya vaktimiz geldi. Evet. Burada böyle bir halatı var. Tamam. Buradan açmaya başlayalım. Görüyorsunuzdur. Göremiyorsunuz. Birazcık geride dursun. Tamam. Şimdi size göstermeye başlayayım. Tamam. İyice mi? Evet, göstereyim. Size göstermem önemli çünkü bu videoda ne yapıyoruz? Evet. Açtım.
Bunu elimde gösterdim arkadaşlar. Evet. Burada açmış olduğum yer var. Şimdi şuradan hemen yapalım arkadaşlar. Yaptım. Şimdi ise ayaklarımı kafası mı görünecek? Ayakları. Şunlara bakın. Çorap biraz çıkmış. Olsun, şuna bakın. Oy, diğeri de var. Oy, ay ördek var bakın. Kamera fokuslasana. Gördünüz mü arkadaşlar? Ördek var. <gasps> Burada gri bir üstü var. Merak ettim şu anda. <gasps> Diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama çok tatlı yani. Elini bulamadım elini. Çünkü eli burada. Oy! Oy, eline bakın. Birazcık sarı olabilir ama bir şey olmaz. Kamera aslında sarı yapıyor arkadaşlar. Benimle aynı renk şu anda. Gerçekten ama telefon işte sarı yapıyor. Nedense. Burada da diğer eşi var elinin. Uy, çok tatlı. Bakın burada dümdüz göremiyorsunuz ki şu şeyden. Burada eli böyle. Burada eli böyle. Böyle. Burada eli böyle. Burada. Burada ise eli şöyle. Normal duruşu. Evet arkadaşlar, yüzüne geldik. 1, 2, 3. Allah'ım. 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 Bu nedir? Bu nedir? Oy, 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 oy. Oy, çok tatlısın sen.
Evet arkadaşlar, bebeğim. Neyse, şundan çıkartalım bebeğimizi. Ben sizi geri şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. Bebeğimiz ay çok tatlı. Gerçekten. Bebeğimiz çok tatlı. Adı neymiş? Ben kendim koyacağım bunun adını. Oy. Gül koyacağım ben bunun adını. Ay. Ay. Görüyor musunuz? Onu da bilmiyorum arkadaşlar ya. Şöyle tutacağım. Havaya kaldıracağım çünkü. Oy. Çi çi çi. Çi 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 çi. Uy, çok tatlısın sen. Tabii size göstermedim, özür dilerim. Uy. Çi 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 çi. Uy. Havaya kaldırınca arkadaşlar şöyle oturtalım mesela. Bakın gözlere açık yatıralım. <laughs> Evet. Bebeğimiz. Evet arkadaşlar. Daha da devam edelim. Şöyle tutacağım. Video döner mi bilmiyorum. Her neyse. Evet arkadaşlar, bebeğimizin hali. Ben bunu size kucağıma alarak göstereceğim. Aku, saya, neri meni saya, enggak, neri, mamani, mani, hani, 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 aha, aha, sarmani, aha, aha,
<laughs>
Aha, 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 aha. Bunun üstüne değişik şeyler giydirelim şimdi arkadaşlar. Bakalım içinde neler varmış. Bebeğimiz şöyle dursun. Üstüne örteyim. Uyusun bir iki dakika. Emziğini vereyim ben hatta bebeğime. Olsana ya. <laughs> Bırak. <laughs> Bırakmıyor. Gözü de oynuyor bu arada arkadaşlar. Şaşı oldu. Yok, düzelmedi. Kalmış öyle. Yapışmış. Neyse. Tamam arkadaşlar. Kombinimizi hazırlayalım biz de. Burada bebeğimiz uyurken. Evet arkadaşlar, toka çıkmıştı. Evet. Şimdi ise buradaki bütün kıyafetleri çıkarıyorum. Evet. Kafasındaki olanları da çıkartacağım arkadaşlar. Bebeğimizi çıplak görelim. Çünkü kombinlerimi iyi seçmeliyiz biliyorsunuz. Çıkaramıyorum. Hadi bir yaparım. Tamam. Bu oldu bebeğim. Hadi bir çık. Okey. Bu da çıktı. Bunu da çıkaralım. Tuniğini.
Hadi bir çıkarsın. Bunu da çıkardım arkadaşlar. Bayağının kıyafeti varmış vallahi. Daha oldu. Allah'ım yarabbim. Ben şimdi bütün kıyafetleri buraya alıyorum. Böyle giydirebileceklerimi size göstereceğim arkadaşlar. Bebeğin halini de görün. Ben yapayım şu bebeğimi göstereyim. Bebeğimin hali. Bebeğimin hali böyle arkadaşlar.